Şimdi detaylandırmaya geçiyoruz. Ben sevgili doçent doktor Melda Sağlam hocamızı davet ediyorum. Melda hocamız nöromusküler hastalarda fizyoterapi yaklaşımlarından, solunumsal fizyoterapi yaklaşımlarından bize söz edecek. Buyurun Melda hocam.
Teşekkür ederim hocam. Ben de ekranı paylaşayım.
Yani.
Görünüyor sanıyorum, değil mi? Peki. Teşekkür ediyorum tekrar ben de. Ben de genel olarak nasıl uygulamalar yapıyoruz aslında biz solunum fizyoterapisi adına biraz onlardan bahsedeceğim nöromusküler hastalıklarda. Uğur Hocam da bahsetti. Bizim için fizyoterapi uygulamalarında belli başlıklar var. Bunlar olduğu zaman mutlaka biz bir solunum fizyoterapisi olması gerektiğini ifade ediyoruz. Bunlar sık geçirilen solunum enfeksiyonu, solunum kas zayıflığı hem inspiratuar hem ekspiratuar olabilir. Yetersiz öksürme ve bunlara bağlı olarak da balgam birikimi bizim fizyoterapi için endikasyonumuzu belirleyen durumlar. Peki neler bizim için uygulamalar aslında? Temelde bir havayolu temizleme teknikleri uygulamalarımız var. Bunları daha çok proksimal ve periferal olarak ayırıyoruz. Bunları da ayırdığımızda şöyle ifade ediyoruz. Hastanın ihtiyaçlarına bağlı olarak inspirasyona yardımcı olan, ekspirasyona yardımcı olan ya da her ikisine yardımcı olan diye ayırarak ifade ediyoruz tedavi yöntemlerini. Bunların tam olarak içine girmeyen ve aslında hala tam olarak etkinliğini de konuştuğumuz bir de solunum kas eğitimi var. Bundan da bahsedeceğim süreçte. Biraz önce de bahsettim. Havayolu temizleme tekniklerinde biz hastanın tamamen ihtiyacına bağlı olarak aslında süreci yürütüyoruz. Ama en temelde yapmaya çalıştığımız şey bu hastaların en çok öksürükleri etkilendiği için öksürüğü destekleyerek ona yardımcı olarak balgamı atıp hava yollarını temizlemelerini sağlamak. Yine Uğur Hocam bahsetti. Klinik karar verme sürecimizde aslında hastaların bu seviyelerin üstünde kalmasını istiyoruz biz. Eğer bunların altına geçmeye başlarlarsa bu bizim için sıkıntı. MIP değerinde, yani inspiratuar kas kuvvetinde 80'in üstünde kalması, ekspiratuar kas kuvvetinde 100'ün üstünde kalması ve öksürük akım hızında da genelde farklı değerler var yaş gruplarına göre ama ortalama 360 litre bölü dakikanın üstünde kalması bizim için önemli kontrollere geldiklerinde. Etkilenmeye başladıkları noktada 270 ile başlıyor tepe öksürük akım hızı için.
Genelde peki neye göre karar veriyoruz aslında? Genelde en etkili durum bunların kombinasyonlarında oluyor. Bu teknikleri tek tek anlatacağım. Cihazlardan da bahsedeceğim. En son yayınlanan bir rehber var bizim için. Bunu kullanmak iyi olabiliyor karar verme sürecinde. O da burada vital kapasitesi hastanın ve tepe öksürük akım hızına göre belirliyoruz biz aslında. Bunu şöyle düşünelim. Temelde mesela yardımlı öksürmeye ihtiyacı olmama durumu 3,5 litre vital kapasitesi ve 400'ün üzerinde tepe öksürük akım hızı. Sonra yavaş yavaş aşağı inmeye başladığımızda, yani vital kapasitede ve öksürük akım hızındaki azalmayla birlikte biz süreçlere karar veriyoruz. Aslında ilk başladıklarımız genelde inspirasyon yardımcıları. Yani burada 4. ve 6. olan özellikle inspirasyona yardımcı olan uygulamalar. Daha sonra artık bu 270 aralığı aslında vital kapasitede de 2 litrenin altına düşmeye başladığında biz aslında yavaş yavaş da öksürük yardımcılarının mutlaka eklenmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu anlamda bu grafik bayağı işimize yarıyor aslında hastaların tedavilerini programlarken. Bu tekniklerden şimdi tek tek bahsedeceğim. İnspirasyona yardımcı olanları aslında temelde iki şekilde ayırıyoruz. Biri tek nefeste yapılabilenler ki bunlar iki şekilde de yapılabiliyor ya da nefes biriktirerek yapılabilenler. Çünkü genelde hastalarımız bizim tek nefeste derin nefes almayı çok başaramıyorlar. O yüzden de biz aslında birçok teknikte nefes biriktirerek onların nefes almalarını öğretmeye çalışıyoruz. En çok kullanmaya çalıştığımız yöntemler bu yöntemler. İlk anlatacağım aslında glossofarengeal solunum. Uzun yıllardır var. Çok yeni bir yöntem değil bizim için. Nasıl bir yöntem aslında? Hastanın kendi yaptığı hava biriktirme yöntemi bu. Ağız, dil, farinks, larynx hepsini kullanarak yapıyor. Ve bu şekilde havayı akciğere pompalamaya çalışıyor. Biraz sonra videoda da göstereceğim. Ve bu eğitimin sonucunda da aslında solunum fonksiyonlarında hem akut hem de uzun dönemde iyileşmeler olabildiğini görüyoruz. Videoyu göstereyim. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama tam aslında kurbağa solunumu diye de geçer baktığınızda. Havayı burada biriktirip sonra akciğere doğru yutmaya çalışıyor. Bu tekniğin en büyük aslında limitasyonu şu diyebilirim, öğretmesi çok zor. Yani hastalar öğrenmekte çok zorlanıyorlar. Yani nasıl burada hava biriktireceklerini ya da nasıl yutacaklarını. O yüzden süreç bizim için biraz uzun sürüyor. Genelde 15-20 tane aslında bu yutma işlemini yapıp ondan sonra öksürmesini istiyoruz genelde hastalardan. Eğer vital kapasiteleri 400 mililitrenin altındaysa bunu sürdürmeleri çok zor oluyor. O yüzden öyle bir durumda hastaları önermiyoruz.
Diğer bir yöntem aslında daha sık başvurduğumuz bir yöntem. Türkçe'de doğrudan tam bir karşılığı olmasa bile biz hava biriktirme diyoruz aslında. O yüzden İngilizce karşılığını da yazdım. Air stacking. Aslında yaptığımız şey bu sefer bir ambu yardımıyla, normal bir ambudan biraz daha farklı bir sistem var aslında. Bir manometresi de var takip edebildiğimiz. Bir ambu yardımıyla maksimal insüflasyonu yapmaya çalışıyoruz ve tam havayı alabildiğinde yine tekrar öksürmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bunu maskeyle ya da ağızlıkla yapabiliyoruz. İki şekilde de şimdi videoyu göstereceğim. Burada hastanede yatan bir hastaya yaptığımız bir uygulamaydı maskeyle.
Hadi bakalım, yerleştirdik. Kocaman derin nefes alıyoruz. Güzel. Tekrar derin nefes. Güzel. Bir kez daha derin nefes. Güzel. Tuttuk orada. Tut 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 tut. Öksür bakalım. Güzel.
Genelde 3 ya da 4 tane aynı videoda olduğu gibi insüflasyon yaptıktan sonra aslında öksürmeye yardımcı olarak bunu yaklaşık 10 kere tekrar ediyoruz. Bir set zamanında, pardon. Özellikle solunum fonksiyonlarında iyileşme başarılı, hastaların uyumu da başarılı bu teknikle birlikte. Sadece burada skolyozda daha olumsuz, yani daha yetersiz sonuçlar alabiliyoruz, öyle söyleyebilirim. Ama eğer kognitif bozukluğu varsa ya da altta yatan primer bir akciğer problemi varsa da hastalar genelde air stacking'e çok iyi cevap vermeyebiliyorlar. Şimdi göstereceğim videoda da ağızlıkla yaptığımız uygulamayı göstereceğim. Hasta bu sefer kendi kendine yapabiliyor. Aslında bu tekniğin en iyi özelliği bu. Yani glossofarengeal solunuma da benziyor aslında ama bu sefer ambuyla o biriktirme işlemini çok daha rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Hasta uygulamayı tamamladıktan sonra da kendi öksürüğünü yapabiliyor. Bununla ilgili yapılan çalışmalarda da eğer hasta günlük olarak hava biriktirmeye devam ederse tepe öksürük akım hızında iyileşmeleri görebiliyoruz nöromusküler hastalıklarda. Bunun dışında torakal ekspansiyon egzersizleri, yani solunum egzersizleri yaptırabiliyoruz hastalara. İnsentif spirometreler kullanabiliyoruz. Sadece bu cihazların şöyle bir durum var. Demiştim ki tek nefeste aslında istediğimiz nefesi alamıyor bu hastalar. Biriktirerek yaptıklarında daha etkili bir inspirasyon ve bunun sonucunda da daha etkili bir ekspirasyon yapabiliyorlar. O yüzden aslında insentif spirometreler daha az tercih ettiğimiz uygulamalar ama çok daha kolay ulaşabiliyoruz klinik ortamda. Hastalar evde de daha rahat bulabildikleri için aslında erken dönemde özellikle eğer hastalık ilerlemediyse bize hastaların ev programında yardımcı olabilen uygulamalar.
Yardımlı ekspirasyon uygulamalarına da gelecek olursam bu manuel yardımlı öksürme ilk göstereceğim. Genelde burada abdominal ve bazen torakal basınçta eşlik ederek ekspiratuar hava akışını arttırmaya çalıştığımız yöntemler. Burada iki farklı uygulamayı gösterdim. Biri kostofrenik bölgeden yaptığımız kompresyon, diğeri de aslında Heimlich manevrasına benzer bir yardımlı öksürme. Aslında yapmaya çalıştığımız şey hastanın öksürmesini taklit etmek dışarıdan, yani abdominal kasların yönünde baskı yaparak hastanın efektif öksürmesini sağlamaya çalışıyoruz. Nasıl başarılı olabiliriz? Bir kere hastanın bizimle uyumlu olması lazım bunu yaparken. Yani biz uygularken hastanın da aynı senkron bir şekilde öksürmeyi sağlıyor olması gerekiyor. Yine skolyoz ya da göz duvarında bir distorsiyon olması bizim için bunu yaptığımızda etkisi olmasına neden olacak. Özellikle ekspirasyon uygulamalarının hepsinde yemekten en ihtimalle 1-1,5 saat sonra uygulamak daha iyi. Çünkü hastalar sekresyon da etkisiyle kusma yaşayabilirler. Burada MEP için bir parantez açıyoruz. O eğer 14'ün altındaysa, yani çok çok düşükse manuel destekli öksürmeler işe yaramıyor. Burada mutlaka mekanik bir yardımcıya başvurmak gerekiyor. Ne zaman yapmayalım? Ameliyattan sonra ya da bir kosta kırığı varsa, kafa içi basınç artışı varsa, pneumotoraks varsa, osteoporozu varsa hastanın, ağrısı varsa ya da stabil olmayan omurgası varsa manuel yardımla öksürmeyi yapmıyoruz. Bunların ikisinin kombine edilmesi en çok öneriliyor. Yani ilk anlattığım inspiratuar tekniklerle manuel yardımlı öksürmenin mutlaka kombine uygulanması daha etkili. Yapılan iki tane çalışma var ve kombine uygulandığında bütün tekniklere göre daha fazla öksürük akım hızını arttırabildiğimizi gösterdik. Peki mekanik yardımlı öksürmeye gelecek olursak bunu ayrı bir basamakta açıyoruz. Çünkü aslında bu cihazlar bizim için hem yardımlı öksürmeyi, yani daha doğrusu hem yardımlı inspirasyonu hem de yardımlı ekspirasyonu sağlıyor. O yüzden ayrı bir parantezin altında anlatıyoruz bunu. Yaptığı şey aslında yine manuel yardımlı öksürmede yaptığımız gibi ama orada tek başına bir yardımlı inspirasyon yoktu. Öksürmeyi taklit etmek. Burada yaptığımız şey bu. Yine maskeyle, ağızlıkla ya da trakeostomiden uygulama yapabiliyoruz. Kimde özellikle etkili? Çok solunum kaslarında bir zayıflık gördüğümüz, bulbar yetmezliği olan, manuel destekli öksürmeye ya da air stacking'e koopere olmayan ya da bu metotların etkili olmadığı çocuklarda düşünülmeli mutlaka. Ama bunun dışında yani eve vermek konusunda tabii ki, çünkü rutin olarak evde kullanmaları gerekiyor hastaların bu uygulamaları. Ama bunun dışında akut enfeksiyon dönemlerinde bu hastaların entübasyon ve mekanik ventilasyon ihtiyacını önlemek amacıyla da mutlaka kliniklerde olması gerektiği öneriliyor.
Yine buradan baktığımızda aslında mekanik ineksüflasyon cihazlarının en etkili yöntem olduğunu tepe öksürük akım hızı oluşturmada görebiliyoruz diğer yöntemlere göre. Peki nasıl bir basınç aralığı seçiyoruz? Burada bizim için bireysel karar önemli bunu seçerken. Genelde ama 5 yaş altı, 5-12 yaş ve yetişkin olarak ayırabiliyoruz biz basınç aralığını yaparken. 5 yaş altında genelde önerilen 20 cm su basıncının altında uygulamak, 20-30, 5-12 yaş aralığında, 18 yaş üstünde de 35-40 aralığına çıkabiliyoruz. Peki ne zaman yüksek basınç ihtiyacı olur hastaların? Eğer hastalarımızın trakeostomisi varsa, obeslerse ve skolyozları varsa daha yüksek basınçla uygulama yapmamız gerekebiliyor. Genelde bir set, yani şöyle bir uygulama yapıyoruz. İnspirasyon, ekspirasyon, duraklama ve öksürme gibi, yani aslında tam öksürüğü taklit etmeye çalışan bir sistemle gidiyor. Bunu 4-6 döngü şeklinde yapıyoruz. Onu da toplamda 6 set kadar yapabiliyoruz. Genelde hastaları alıştırana kadar düşük basınçlarla başlayıp yavaş yavaş arttırıyoruz. Bizim için hani hangi basıncın uygun olduğuna karar vermek hastanın öksürüğüyle ilişkili. Ne kadar etkin öksürük elde edersek o basıncın uygun olduğunu söylüyoruz. Ama 40 cm su basıncı hani o anlamda da en üstte kullandığımız basınç aralıklarından biri. Burada yine uygulamayı göstereceğim mekanik yardımlı öksürme için.
Üfle. Güzel. Derin nefes alıyoruz. Üfledik. Derin. Üfle, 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 üfle. Derin nefes. Üfle. Derin. Üfle. Öksür bakalım. Bir daha.
Bu hasta öksürüğü bayağı zayıf olan bir hastaydı.
Bir daha. Bir daha.
Yine de süreçte bayağı ilerleme kaydetmiştik bunu yaparken. Cihazın farklı özellikleri var. Bu videoda mesela biz otomatik bir yöntem kullanıyoruz ama manuel şekilde ayarlayabiliyoruz. İnspirasyon, ekspirasyonu, osilasyon ekleyebiliyoruz. Bu uygulamayı yaparken hastanın öksürmesi bu kadar zayıfsa mutlaka aspirasyon cihazının o anda yanında olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Gündeki ihtiyacı genelde sekresyon ihtiyacıyla ilişkili. Yani ne kadar ihtiyacı varsa o kadar kullanılabiliyor ama yorgunluğunu da göz önünde bulundurarak bu uygulamaları yapıyoruz. Yine dediğim gibi yemeklerden önce ya da mutlaka en erken 1,5-2 saat sonra uygulamak ya da yatarken uygulamak, özellikle uykuyu en iyi şekilde yapabilmesi için önemli. Ne tarz komplikasyonları var peki böyle bir cihazın?
Eğer doğru uygulanmazsa barotravma riski yaratabiliyor. Santral hava yollarında kollapsa neden olabiliyor ya da fonksiyonel rezidüel kapasitede kayıba neden olabiliyor. Hastalar mide bulantısı ya da bazen kusma ya da o anda işte bradikardi, taşikardi gibi ya da havayı eğer abdominal bölgeye aldıysa abdominal distansiyon gibi bulgularla karşı karşıya kalabiliyoruz. Yine kimde uygulamayalım mekanik eksüflasyonu? Pneumotoraksta eğer masif hemoptizisi varsa, her seferinde kusuyorsa hasta, yüz kemiklerinde kırık varsa, kardiyovasküler instabilitesi varsa, yine kafa içi basıncı varsa, yeni ameliyat olmuşsa ya da akciğer apsesi varsa bu hastalar için çok uygun olmuyor. Bunun dışında periferal hava yolları için kullandığımız bazı yöntemler var. Bu en klasik aslında göğüs fizyoterapisi olan bildiğiniz uygulamalardan biri. Çok daha az kullanıyoruz aslında biz nöromusküler hastalıklarda. Belki erken dönemde, bebeklik çağında biraz daha başvurabildiğimiz yöntemler. Yani postüral drenaj ya da bunlara eşlik eden manuel teknikler gibi. Bunlarla ilgili yapılan çok az çalışmalar var. Onda da erken çocukluk döneminde atelektaziyi azalttığı gösterilmiş bu tekniklerin. Onun dışında biz aktif solunum teknikleri döngüsü kullanabiliyoruz. Yine sekresyonlarını azaltmaya yönelik bu hastaların. Yani nöromusküler hastalıklarda normal yaptığımız tekniği modifiye etmemiz gerekebiliyor. Bazen non-invazif ventilasyonla birlikte yapılması gerekebiliyor. Hastanın nefes darlığı ya da yorgunluk şikayetine bağlı olarak. Bunun dışında sizin ceket olarak bilebileceğiniz belki yüksek frekanslı göğüs duvarı osilasyonu da sekresyonları temizlemek için kullanılabilen yöntemlerden biri. Burada yine bir video var. SMA'lı bir bebek bu. Dediğim gibi eğer çok sekresyonu varsa bazen çocuklarda böyle yöntemlere de başvurabiliyoruz. Ama cihazlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Hani herhangi birini sormadan da şu an devlet bunların hiçbirini ödemiyor. Yani mekanik eksüflasyonda ya da yüksek frekanslı göğüs duvarı osilasyon cihazı da. Genelde alan hastaların bir kısmı yurt dışından ikinci el aldılar, anlattıklarımın bir kısmı. Türkiye'de doğrudan alabilen hasta sayım az cihazları. Ama ihtiyaçları olduğunda özellikle mekanik yardımlı öksürme için söyleyebilirim. Bununla ilgili yapılan çalışmalarda da bakıldığında nöromusküler hastalıklarda hastaneye yatış ve pnömoniyi azalttığı, antibiyotik kullanımını azalttığı ve uyku parametrelerinde de iyileşme sağladığı gösterilmiş.
Türkiye'de olmayan bir cihaz daha var ama sıklıkla nöromusküler hastalıklarda geçiyor. İngiltere'de özellikle çok sık kullanılıyor. İntrapulmoner perküsif ventilasyon. Aslında bunu şöyle düşünmek lazım. Dışarıdan yaptığımız perküsyon uygulamalarının aslında iç taraftan tamamen internal yolla pozitif basınçla akciğer bölgesine uygulanması şeklinde yapılıyor. Yine maliyet yüksek ama dediğim gibi ülkemizde de olmadığı için biz de tedavi yöntemi olarak kullanmıyoruz. Solunum kas eğitimi ile ilgili şöyle, özellikle inspiratör kas eğitimi bizim yaptığımız uygulamalar. MIP'in özellikle 60'ın altına düştüğü durumlarda solunum kas eğitimi düşünebiliyoruz. Ama burada şöyle bir şey var, yorgunluğu bazen tetikleyebiliyor ciddi bir direnç uygulaması yapabildiğimiz için. Bu nedenle Duchenne hastalarında biraz daha soru işaretli uygulaması. Ama özellikle SMA tip 2, 3 diğer nöromusküler hastalıklarda çok sık kullandığımız ve gerçekten hastaların da tedaviye olumlu yöntemle verdiği bir uygulama. Nasıl yapıyoruz genelde? Her gün uygulamaları gerekiyor. Bunları belli aralıklarla direnç artışı yapıyoruz. Genelde haftalık kontrol ediyoruz ya da en geç 10 günde bir ve direnci arttırıyoruz. Bunun için farklı cihaz uygulamalarımız var. En son 2017'de bir derleme yayınlandı bunun için. Protokoller net değil, akciğer enfeksiyonlarının önleyip önlemediğini bilmiyoruz şu anda. Öyle olduğu için hani net bir şekilde mutlaka protokollere girsin demiyoruz ama bireysel karar vererek hastalarda kullanılabilir. Sonuçta ne söyleyebilirim? Tepe öksürük akım hızını arttırmak için, ki bu hastalarda öksürük çok önemli, mutlaka öksürmeye yardımcı cihazların seçiminde bize yardımcı oluyor. Değer aralığı ve buna bağlı olarak da doğru seçeneği seçmemiz lazım. İnspirasyona yardımcı uygulamaları mutlaka kullanmamız lazım, öksürüğe yardımcı olanlarla birlikte. Mekanik eksüflasyon ciddi hastalarda en iyi seçenek bizim için ama her zaman ilk seçenek değil. Bazen hasta bazında yine karar vermek gerekebiliyor. Hastalarımız özellikle dışarıdan yardım olmayan fizyoterapi tekniklerini kullanmak istiyorlar. Yani kendi başına yapabildikleri uygulamaları. O yüzden size mesela hastaların kendi yaptıkları uygulamaları da göstermek istedim ki onlar çünkü hayatlarını sürdürmeye çalıştıkları için öyle uygulamaları tercih ediyoruz. Yine aslında Uğur Hocam da söyledi, mutlaka ailenin, doktorun, fizyoterapistin iletişim halinde olması ve programı birlikte karar vermesi gerekiyor ve bu hastaların mutlaka solunum fizyoterapisine de ulaşmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Melda, teşekkür ediyorum. Gerçekten çok faydalı bilgiler verdiniz bize. Sorular var mı diye baktığımda Sedat hocamız şöyle bir soru sormuş. Küçük çocuklarda tepe öksürük akım ölçümünü nasıl yapıyorsunuz? Örneğin SMA tip 1'de ölçebiliyor musunuz diye sormuş.
Şöyle, evet, mutlaka kooperasyon gerekiyor öksürüğü değerlendirebilmemiz için tepe öksürük akımızında. O yüzden hani SMA tip 1'de ben hiç değerlendirmedim. Genelde hep tip 2 ve Duchenne'lerde çok daha fazla kullandım ama hani o dönemde ancak hastanın hani normal hareketleriyle karar verebiliriz diye düşünüyorum. Hocam, hani Uğur Hocam da ne der bilmiyorum ama hani hastaların hani o anda belki öksürmeye uyarabiliriz ve o şekilde belki öksürüğün kuvvetine bakabiliriz ama hani erken dönemde çok kayıp olmadığı için hani bizim genelde en erken baktığımız 3-4 yaş aralığı oldu bu hastalarda.
Literatürde bir de bebeklerin ağlama basıncı ölçerlerden bahsediyorlar. Bizde uygulamada yok ama ağlarken ki şeyleri de bir fikir verici.
Doğru.
Bunu ölçerek de maske yardımıyla bir fikir verilebilir diye söyleniyor. Başka chatten ben soru görmüyorum ama ben size sorayım. Siz zaten aslında alt çizdiniz birkaç kez.
Tabii ki hocam.
Yani öksürüğe yardımcı cihazları sahip olamamak hastalarımızı çok üzmesin, değil mi? Yani başka yöntemleri siz çok güzel verdiniz.
Tabii.
Fizyoterapi yani çünkü bizim kendi ilgilendiğim başka bir hastalık grubu için de geçerli. Kistik fibrozislerde onlar da bazı örneğin yeleğe ulaşamadıkları için bazen diyorlar ki yelek çok pahalı, yani öksürük yardımcılarına göre 5 katı falan, yani onların o kadar pahalı şu andaki döviz durumunda 4-5 katı kadar üzülüyorlar ama aslında bakılan mesela o konudaki çalışmalar kistik fibroziste diğer cihaz, daha basit cihazlar olmadığını göstermiş.
Hı hı. Farklı değil.
Yani 500 liralık, 600 liralık bir cihazla işte o kadar pahalı bir işte 170 liralık bir cihaz arasında aslında fark yani yapılmış çalışmalar onu göstermiş. Aynı şekilde tabii ki kaf asist özellikle belli bir yaş, belli bir kas gücünün altındaki hastalar, evet, sonra çok çok yardımcı.
Düştükten sonra. Hı hı.
Tabii ki etkinliği çok gösterilmiş bir şey ama ulaşamıyorlarsa da hiçbir şey yapılmayacak değil. Değil mi? Sizin gösterdiğiniz teknikler bu konuda tekrar bir altını çizebilir miyiz hocam?
Tabii hocam, çok teşekkür ederim. Çok haklısınız. Aslında hani ilk son cümlemden şöyle başlayayım. Aslında bizim hastalara erken ulaşabilmemiz gerekiyor. Hani biz sizinle tabii ki çalışıyoruz. Hacettepe'ye gelenler tabii ki değerlendiriliyorlar her anlamda solunum açısından ama birçok hastanedekiler aslında solunum kısmını, özellikle solunum fizyoterapisi kısmını atlayabiliyorlar. Yani biz eğer hastaya erken ulaşırsak aslında bu kadar Kas gücü düşmeden, hani belki kafasiste bu kadar ihtiyacı olmadan biz birçok teknikle aslında hastaları çok uzun süre belki koruyabileceğiz. Hani öyle olduğu için erken dönemde mutlaka uygun tekniklerle hastaların değerlendirilmesi, bunların tedavi programına alınması, evde düzenli devam ediyor olmaları bizim için çok önemli. Bunu hiç bırakmadan. Çünkü o zaman daha az akciğer enfeksiyonu geçirecek, biz zaten birçok problemi daha az yaşayacağız böyle bir durumda. Ama hani hastalığın son döneminde gerçekten kafasist ister istemez elimizdeki en önemli donelerden biri. Hasta eğer çok çok düşük bir öksürüğe sahipse o noktada başvurmak zorunda kalabiliyoruz. Ama en azından kliniğimizde var. Hani klinikte bunu kullanabiliyoruz. Ama çok haklısınız. Hastalar ulaşamadıklarında tabii ki üzülmesinler. Ama hepimiz elimizden geldiği kadar onlara en uygun tekniklerle yardımcı olmaya çalışacağız her zaman. Başka soru var mı acaba?
Melda Hocam, bir şey soracağım.
Tabii hocam.
Öksürük için hani böyle aktif bir öksürük için aşağı yukarı işte 40 ile 50 santimetre suluk bir basınç gerektiriyor. Özellikle SMA gibi kas kuvveti çok kötü olan hastalarda biz biraz daha yüksek kafa asist ayarlarını, özellikle negatif basınç ayarlarını biraz daha yüksek bu nedenle kullanıyoruz. Bazı otörlerin de bu konuda şöyle görüşleri var. Hastanın kas gücü ne kadar kötüyse sizin ona yapacağınız destek o kadar yüksek olmalı, yaşına göre olmamalı, hastalığının türüne ya da hastanın kas gücüne göre yapılmalı şeklinde açıklamaları var. Biz de merkez olarak biraz daha yüksek, özellikle SMA hastalarında kullanıyoruz. Sizin bu konudaki görüşünüzü merak ettim.
Hocam şöyle aslında benim takip ettiğim SMA hastaları aslında genelde zaten tekerlekli sandalye seviyesinde şu anda. Skolyoza ilerlemiş hastalar oluyorlar. Tekerlekli sandalye seviyesine geçtikleri anda aslında postüral sorunları nedeniyle daha yüksek basınca başvurmak zorunda kalıyoruz biz de. Yani aslında söylerken de söylemeye çalıştığım oydu. Öksürmeyi en etkin bulmaya çalıştığımız nokta, hastayı riske de sokmadığımız nokta bizim için en etkin nokta. Hani ne zayıf bırakacağız hastayı, yani hani tedaviyi etkisiz bırakmayacağız. Ama ne de en üst seviyeye çıkacağız. Ama hani çok mesela 60'ın üstüne de çok çıktığımı hatırlamıyorum ben. Mesela bebeklerde daha yüksek basınç uyguluyorum hocam ben. Bebekler daha iyi tolere edebiliyorlar aslında. Hani göğüs duvarının rahat genişleyebilmesi nedeniyle evet. Hani orada daha rahat gidebiliyor. Ama mesela gerçekten yani hastaya göre karar veriyorum ben de tamamen sadece burada.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Melda Hocam.